Ramazan Bayramı tatiliyle okullardaki ara tatilin aynı döneme denk gelmesi Kapadokya'daki turizm hareketliliğini arttırdı. Günler öncesinden başlayan rezervasyon talepleriyle birçok konaklama tesisi tamamen doldu. Göreme Turizm Geliştirme Kooperatifi Başkanı Mustafa Durmaz, bölgenin aileler için cazip bir tatil merkezi olduğunu vurguladı.
Bayağı bir rezervasyon alıyoruz bölgemize ama erken rezervasyon tabii daha uygun olur. Özellikle yerli müşterilerimiz için, misafirlerimiz için. Şu andaki doluluk sanıyorum %100 doluluk yakalayacağız bayramda.
Turizmci Muzaffer Büyükbaş ise tesisimiz tamamen doldu, yeni rezervasyon taleplerini diğer işletmelere yönlendiriyoruz dedi.
Ramazan Bayramı'nın çok yakın dönemindeyiz ve biz bugün itibariyle şunu söylemek istiyorum. Kendi işletmemiz olarak biz şu anda %100 doluluğa ulaştık. Gelen talepleri de arkadaşlarımıza yönlendiriyoruz. Ama ben Kapadokya'nın Ramazan Bayramı döneminde %100 doluluğa ulaşacağını kesinlikle düşünüyorum. Ve hemen arkasında sömestr tatilinde olması bizlere çok heyecan veriyor.